Merhaba. Bugün elimizdeki kaynaklar bizi oldukça köklü bir soruyla yüzleştiriyor aslında. Her şeyin kendini yönetmesi mümkün mü? Bu soruyu ele alırken işte Ludwig von Bertalanffy'den Hannah Arendt'e uzanan geniş bir düşünür yelpazesinin fikirlerini içeren felsefi bir denemeyi inceliyoruz. Temel amacımız şu, doğanın o kendi kendine işleyen müthiş düzeniyle insan toplumlarının yapısı neden bu kadar farklı? Neden bu kadar karmaşık ve yönetilmesi zor görünüyor?
Evet, odak noktamız tam da bu olacak aslında. Yani bir yanda doğa var, değil mi? Bir orman ekosistemi mesela. Ya da kendi bedenimiz, dışarıdan pek bir müdahaleye gerek duymadan iç dengelerini koruyabilen sistemler. Ama diğer yanda insan toplumları var. Neden bu kadar farklı işliyorlar? Özellikle insanın bilinçli seçim yapma yeteneği, yani irade dediğimiz şey, bu denklemi nasıl kökten değiştiriyor ona bakacağız.
Kaynaklarımız da tam buradan başlıyor zaten. Doğanın o plansız ama şaşırtıcı şekilde düzenli işleyişine dikkat çekiyor. Yani bir ormanı düşünün, kimse onu planlamıyor ama bir denge var. Sistem teorisyeni Ludwig von Bertalanffy buna açık sistemler diyor. Yani dışarıdan enerji alıyorlar evet ama kendi içsel düzenlerini, dengelerini koruyorlar bir şekilde. Benzer şekilde Claude Bernard ve Walter Cannon gibi fizyologların çalışmaları var. Vücudumuzdaki o homeostazis yani iç dengeyi koruma yeteneği muazzam bir şey.
Aynen öyle. Sanki her şey görünmez bir hani bilgelikle yürüyor gibi. Ama iş insan toplumuna gelince işte orada denklem tamamen değişiyor. Çünkü sahneye çok güçlü bir faktör çıkıyor. İnsan iradesi. Immanuel Kant'ın da vurguladığı gibi insanı doğadaki diğer canlılardan ayıran şeylerden birini ahlak yasasını kendi içinde taşıması. Yani buna göre eyleyebilir ya da eylememeyi seçebilir.
Bu da şu anlama geliyor sanırım. İnsan hem kural koyuyor.
Evet, hem kural koyuyor hem de koyduğu kuralları bilerek çiğneyebiliyor. İşte bu yüzden davranışları tam olarak öngörülemiyor. İşte bu öngörülemezlik, bu irade faktörü toplumda doğadaki gibi böyle kendiliğinden bir dengeye ulaşmayı çok zorlaştırıyor. Sürekli bir gerilim, sürekli bir yeniden ayar ihtiyacı doğuruyor.
Peki o zaman toplum sürekli dışarıdan bir müdahaleye, bir yönetime mi muhtaç?
Kaynaklarda Niklas Luhmann'ın ilginç bir teorisi var. Luhmann, toplumu kendi iç iletişim kodlarıyla işleyen, hani bir nevi kapalı bir sistem gibi görüyor. Dış etkilerden çok kendi iç dinamikleriyle, işte hukuk da yasal yasa dışı gibi kodlarla kendini yeniden üretiyor diyor. Evet, Luhmann'ın yaklaşımı ilginç ama kaynak hemen şunu da ekliyor. Tarihe baktığımızda hani pratik uygulamada toplumların genellikle dışsal bir yönlendirme, bir otorite ya da en azından ortak kabul edilmiş kurallar olmadan o iç dengeyi sürdürmekte epey zorlandığını görüyoruz.
Yapay zeka örneği de bu noktada ilginç bir karşılaştırma sunuyor aslında.
Nick Bostrom gibi isimler dikkat çekiyor buna.
Evet, doğru. Bir yapay zeka ne kadar kendi kendine optimize ederse etsin, başlangıçtaki hedefleri, temel kuralları kim veriyor? İnsanlar. Oysa toplumun kuralları öyle sabit değil. Sürekli bir müzakere var, çatışma var, değişim var. Burada Herbert Simon'ın ayrımı çok açıklayıcı bence. Doğa evrimleşir, yani rastlantısal olarak değişir. Yapay zeka gibi sistemler tasarlanır, yani bilinçli bir amaca göre yapılır. Toplum ise, toplum ikisinin karışımı gibi. Hem tasarlanmaya çalışılır yasalarla, kurumlarla, hem de içindeki o insan iradesiyle bu tasarımları sürekli bozar, dönüştürür.
Yani toplumun kendi kendine dış bir güce ihtiyaç duymadan yönetme potansiyeli hiç mi yok o zaman? Bu biraz karamsar değil mi?
Yok, kaynaklar o kapıyı tamamen kapatmıyor. Mesela Peter Kropotkin'in anarşist düşüncesine değiniliyor. Doğadaki karşılıklı yardımlaşmadan ilham alıyor Kropotkin. İnsanların baskı olmadan gönüllü işbirliğiyle uyumlu bir toplum yaratabileceğini savunuyor. Ama o bile bunun ancak bireylerin yüksek bir ahlaki olgunluğa ve sorumluluk bilincine ulaşmasıyla mümkün olacağını söylüyor.
Yani yine bir koşula bağlı, kendiliğinden olmuyor.
Aynen Rousseau da mesela farklı bir açıdan yaklaşıyor. Özgürlüğü korumak için bireylerin kendi çıkarlarını aşıp toplumun ortak iyiliğini gözeten bir genel iradeye uyması gerektiğini savunuyor. Yani evet, teoride toplum kendi kendini yönetebilir. Ama bu doğadaki gibi kendiliğinden olan bir şey değil. Özel koşullar lazım, bilinçli çabalar lazım, eğitimle, hukukla, etikle, kültürle inşa edilen yapılar lazım. Hannah Arendt de tam buraya işaret ediyor aslında. İnsan eyleminin o öngörülemez doğası nedeniyle politik alanın sürekli bir muhakeme, tartışma ve sorumluluk üstlenmeyi gerektirdiğini söylüyor.
Anlıyorum. Yani özetlersek doğa, bedenimiz veya işte belirli yapay sistemler kendi içlerinde işlevsel bir denge kurup bunu sürdürebiliyorlar.
Evet, ama toplum. Toplum içinde sayısız çelişkiyi, farklı iradeleri, tarihsel yükleri, çatışan anlamları barındıran çok daha karmaşık, çok daha dinamik ve evet, çok daha insani bir yapı. Bu yapının doğası gereği hani böyle tıkır tıkır kendi kendine işleyen bir dengeye ulaşması pek de olası görünmüyor.
Bu nedenle kaynaklarımız da şunu söylüyor galiba, toplumda böyle kendiliğinden oluşacak mükemmel bir denge beklemek biraz safdillik olabilir. Toplumun düzeni, işleyişi sürekli bir inşa süreci, sürekli bir müzakere, yeniden ayarlama gerektiriyor. Ve bu inşa sadece teknik bir iş değil.
Kesinlikle değil. Sadece mühendislik değil. Aynı zamanda etik değerler, kültürel anlayışlar, adalet arayışı, hatta sanat. Bütün bunlarla yoğrulmuş kolektif bir çaba olmak zorunda. Ve bu keyifli sohbetin sonunda size üzerinde düşüneceğiniz son bir fikir bırakalım.
Kaynaklarımızın vardığı sonucu yansıtan bir soru aslında. Her şeyin kendini yönetmesi mümkün mü? Belki evrenin yasaları içinde evet ama insan toplumunda birilerinin sorumluluk alması gerekmeden pek mümkün görünmüyor.